Ay, oh be, ne güzel uyudum valla. Ah, ne güzel evim de var. Ya şu bebek yatağını da aldım ama bir işe yaramıyor ya. Burada belki petim metim olur dedim de. Aslında bir gün de bugün de figürandan bir tane pet alacağım. Figürana gideceğim bugün. Bakayım bir televizyona ne var. Aman sıkıldım televizyondan da ya. Gideyim de şurada Mini Cooper'ıma bineyim gezeyim ya. Ha. Ha, şuradan. Ne güzel arabam var ya. Gideyim de şehirde zaten benim bir tek o ortadaki deli karı var. O da bir şey. Lan çocuk! Lan! Abo! Bu ne ya? Sen neden senin kıyafetin yok?
Ago. Ben fakirim.
Ne diyor bu, anlamıyorum ki. Bebek
Ben fakirim.
fakirmiş galiba. Ya çık bu şehirden.
Evet.
Nereden girdin bu şehre?
Ya bir tane leylek var ya, leylek.
He, ne olmuş ona?
Ay ne leyleği ya. Ha bak leylek beni aldı attı buraya. Böyle buradan havuza düştüm. Zor bela çıktım bak bak aynen böyle. <laughs>
Bence sen havuzda kal. Çünkü üstünü kimse görmek istemez ya, bu ne? Ay vallahi.
Ama bu şehirde kimse yoktu.
Doğru. Kimse yok. Sadece ortadaki deli abla var. Kıyafetçi falan var.
Sen benim babam olur musun?
Başka bir şey. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bebek yatağını boşuna almışım dedim de bak akşam bile oldu bak. Sabahtan beri buradasın demek ya.
Evet ya bak lan atarım kendimi. Atarım kendimi.
Hayır hayır, dur dur. Dur yapma. Bak sonra polis benden bulacak belasını.
Atarım kendimi kendimi.
Hayır atma.
Atarım atarım atarım.
Tamam tamam, gel gel.
Ha? Bırak beni.
Gel bakayım. Sen uykuya ihtiyacın varmış. Otur bakayım arkaya.
Bırak beni. Atacağım kendimi aşağı.
Hayır otur oradan. Ya şu şehirden mehirden bir kapı mapı yok mu ya?
Oturmayacağım.
Gideyim bakayım şuralara ya. Bir kapı mapı olması lazım buralarda.
Ya.
Hayda. Ya hangi leylek bıraktı senin? Telefonun var mı senin?
Telefon mu? O da ne?
Ya telefon ne olduğunu bilmiyor çocuk ya. Neyse ben bunu evime götüreyim de. Eve götürmeden önce.
Böyle annemle babam böyle 10 tane şehrin sahibiydi. Ve aralarından benim gibi fakir bir çocuk çıktığı için beni onların evcil leyleklerine koydular ve beni bu şehre attılar.
Bari o leylek de gelseydi.
Ya ben gitmek istiyorum. Bırak beni, bırak bırak.
Ya lan gel bakayım. Gel, sen benim oğlumsun artık, tamam mı?
Bırak beni. Hayır.
Ha, o zaman bana bir kıyafet versene. <laughs>
Tamam ya, üf, kıyafetçiye geldik. Alalım sana bir kıyafet. Allah şu.
Haberin olsun, ben uyuz bir bebeğim ha. <laughs>
Merhaba. Biz kıyafet alacaktık da.
Pekala. Nereden almak isterdiniz? Ne almak istiyorsunuz?
Şu çıplak var ya, şu çıplak.
Anam bu ne böyle be? Hortlak mı bu?
Yok yok, şey. Ya bebek işte, bak bu bebek. Böyle fakir bir şey.
Aa, git buradan, git buradan. Çıplak çocuk.
Tamam, biz kıyafet almak istiyoruz buna.
Bana bağırıyor.
Nereden alabiliriz?
Yukarıya çıkarsan orada kıyafetleri seçsin denesin. Aslında aşağıda giyinmeli ama ben bunu görmek istemiyorum.
Tamam. Hadi oğlum neyse, sen seç bakayım kıyafetini. Giy yukarıdan.
Yok.
Bakayım kredi kartımı yanıma almış mıyım? Tamam, kredi kartımı almışım.
Ben daha yürümeyi yeri öğrendim be.
Gel bakayım.
<laughs>
Tamam, giyin burada. Geleceğim ben.
Tamam.
Neyse ya, ineyim şu aşağıda çocuğu bekleyeyim ya. Bakalım ne yapacak.
Hiç güzel kıyafet yok mu burada ya?
Şuraya oturayım da bari çocuğu bekleyeyim. Oh ya abi yeter artık. Hadi oğlum, geliyor musun?
Baba giyiniyorum.
Allah'ım, bu çocuğa giyme eğitimi de vermemişler galiba. Öf.
Evet, vermediler.
Neyse tamam, hadi giy de gel. Hı.
Tamam.
Şunlara da bakayım bir. Bak sen daha tipsizsin benim gözlüğümden. Benim gözlüğüm şekil. Gözlüğüm şekil, önümden çekil köpek. Ha. Bakayım şurada ne var? Ayakkabı varmış. Şurada bari biraz yüzeyim ya. Oh.
Ya bana hiçbir pantolon olmuyor ya. Hepsi büyük geliyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Yalnız bu kadar da olmaz artık, geliyorum yukarı.
Olmuyor ya. <laughs>
Tamam hadi giyin. Hadi bekliyorum. Of. Ay ne kadar da bekliyorum.
Ah, çok güzel, artık hiçbir kıyafetim olmuyor. Heh,
Hayda. Ya bak Bonnie. Bonnie. Bak uymuyor bu çocuğa kıyafet. Başka bir kıyafet miyafet yok mu?
yok vallahi yani.
Ya bak ya Allah'ım. Bak bu şehrin sahibiyim. Seni vatan haini ilan ederim. Bak bir tane kostüm getir, bir şey getir ya.
Aman ne yapayım yani, olmuyorsa olmuyor. Vücudu bozuk.
Sen benim çocuğuma vücudu bozuk mu dedin?
Evet öyle dedim.
Nerede benim sopam? Bak seni döveyim mi?
Eh, eh, <laughs> Oldu. Yedim sonunda. Acaba şuradan aşağı atlasam bir şey olur mu? Şöyle.
Bak uyusun ha.
Baba. Baba.
Hayır atlama sakın.
Aferin sana.
Hayır.
Ah. Neyse tuttum seni. Neyse ben... Aa bir dakika dur. Oğlum sen bir bekle bakayım, ben şu parayı bir vereyim. Heh. Nereye okutayım bunu?
<laughs> Yeah.
Bunu nereye okutmam lazım?
Siz bence o kartı bana verin. Ben 5 dakikaya okutup geri getireyim.
Hayır hayır, ben şuraya bir şuraya bak. Şuraya sürtüyorum, tamamdır yani şuraya. Şöyle o.
Allah'ım ya, kartı bomboş yere sürüyor. Neyse tamam.
Bak sen biraz arkamdan iş çeviriyorsun.
Ya dur hatta dur sen sürme. Şehrin sahibisin. Niye para veriyorsun ki?
Doğru ya. Gideyim sürttüğüm yeri de temizleyeyim. Şöyle.
Kafayı yemiş bu adam.
Tamam, paralarımı geri aldım. Oğlum neredesin? Hayda.
Yeah. Acaba havuza girsem mi? Şurada Hot Spring diye bir yer varmış. Acaba orası ne ki?
Aa oğlum dursana.
Nay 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 nay.
Of ya, bugün de o kadar zenginim ki yani yeni araba alacağım ya. Of.
Na na nay nay. Hot Spring'e atlıyorum.
Oğlum dur, yapma.
<laughs> Hop löpçek.
Hayır dur dur. Hayır dur. Bak senin olacağın yer burası. Bak sen burada yüzeceksin.
Burası çok... Evet tamam oldu.
Sen burada yüzeceksin.
Ulan.
Ben burada yüzeceğim.
Tamam. Tamam.
Hop.
Ben bugün çok rahatım.
Neyse oğlum hadi gel arabacının önüne gidelim de yeni bir araba alalım. Bu araba çok kötü değil mi?
Tamam baba. Evet çok kötü, hatta iğrenç.
Aynen ya, ben de bıkmaya başladım. O zaman hadi gel bakalım arabacının önüne gidelim. Bin arabaya.
Aa, baba ben çok yoruldum.
Hadi oğlum gel, zaten arabada oturacaksın. Yürümeyeceksin ki. Hadi. Bin. Tamam hadi. Hadi bakalım biz arabacıya gidelim. Oha hadi oğlum gidelim.
Baba ben burada oyun oynamak istiyorum.
Tamam bak arabayı alıp gelelim. Söz oynayacağız burada, tamam mı? Bak ben de oynarım.
Ya baba ben burada oynayacağım.
Ya bak oğlum ama arabayı alalım zaten. Bak arabacı şurası.
Ya baba tamam oynarız. <laughs> Gece oldu.
Allah.
Hop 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 hop.
O zaman bir yere ayrılma. Bu haylaz çocukla ne yapacağız bilmiyorum ya.
Tamam ben burada oynuyorum. Hop spor yapıyorum.
Neyse şu arabacıya gireyim. Selam Rick. Merhaba. Nasıl yardımcı olabilirim? Ya ben bir tane araba alacaktım. Bak şu var ya şu. Ha, siz şehrin sahibisiniz değil mi? Evet ben şehrin sahibiyim. Yalnız saçınız da baya güzel. Ha, ne olmuş saçıma? Güzel evet. Ha, yok yok söyledim sadece.
Neyse. Ben şu siyah arabayı almak istiyorum. Kaç TL? O size bedava. Ama isterseniz bir 300 lira verebilirsiniz yani. Tamam. Bak sırf sana iyilik olsun diye 300 lira veriyorum. Yoksa ben her şeyi bedava alırım bu şehirde. Tamam. Al bakalım 300 lirayı. Ben yalnız karttan ödeme yapacağım. Ona göre nereye yapacağız kartı? Ha şey bakın şurada kitap var. Oraya sürtün tamamdır. Kitap. Vay, burada daha yok mu be? Neyse. Yok yok o aslında kitap görünümlü bir bankomatik gibi bir şey. Ha, tamam sürttüm buraya. Tamam. Tamamdır arabanız hayırlı olsun. Tamamdır çıkalım dışarı. Oh be araba da süper ha. Sağ Rick. Bir şey değil. Güle güle kullanın. Heh.
<laughs> Şu salıncağa hiç çıkmadım, çıkmak istiyorum.
Oğlum. Şuraya park edeyim arabayı. Oğlum neredesin?
Baba, dev salıncaktayım.
Bak oğlum onlar büyükler için. Allah bu ne? Sen burada nasıl oynuyorsun? Bu ne?
Oh, oh,
Ah. Oo ayağım acıdı. Oğlum.
oh. Çok eğlenceli.
Oğlum çıktın oraya ama nasıl ineceksin şimdi?
Hızlan. Baba vallahi bana ne, ben burada sana.
Oğlum dur. Dur oğlum. Oğlum bak yarın kampa gitmek istiyorsan durmalısın.
Ama duramıyorum. Evet, baba düşeceğim.
Hayda. Hayır çocuk uçtu. Ah iyi misin?
Ya baba, bacağımı kırdım galiba. Oh, bacağım çok acıyor, yürüyemiyorum.
Gel doktora gidiyoruz. Ben sana dedim oralara binme diye.
Baba eve git.
Şimdi doktor sana cız yapacak.
Ama <laughs>
Neyse otur bakalım şuraya.
baba bana bisiklet alsana, bisiklet.
Hı. Ulan sen daha salıncağı kullanamıyorsun. Bir de bisiklet istiyorsun benden.
Ya.
Hemen hastaneye gidiyoruz. Bak zaten pis de kokmaya başladım. <coughs> Ay bu koku ne ya? Ne oluyor sana?
Ben giderim.
Gel bakayım buraya. Hı. Merhaba Nurse Kıne.
Merhaba. Ne oldu bu çocuğa?
Ya bilmiyorum düşmüş bacağım acıyor dedi ama.
Hı, tamam. Siz onu sol tarafa götürün. Bir bacağında kırık var mı bir bakalım. Sol sol. Sağ değil.
Orası zaten sol oluyor. Burası sağ taraf.
Hayır. Benim solum değil, sizin solunuz.
Hı, öyle desene.
Getirin.
Buraya yatırıyorum değil mi?
Evet.
Doktor gelecek herhalde. Oğlum sen burada yat. Doktor gelecek. Ben dışarı çıkıyorum.
Bacağım koptu. Bacağım koptu galiba.
Ben gidiyorum. Çocuğumu bir şey yapın. Öyle geleceğim ben geri. Tamamdır ben çıkayım gideyim. Şöyle. Üf ya bütün belalar beni buluyor.
Of. Doktor kesin bacağımı kesecek, bana çok kızacak. Ben şu arkaya geçmeliyim. Geçemiyorum. Ah, bacaklarım. Geçtim. Ne?
Evet, neyi var hastanın? Neyi? Efendim sağ tarafta, sağ tarafta bacağımı niye acıyormuş? Tamam, sen burada bekle. <laughs> Hasta yok burada. Yine kaybettin değil mi şu çocukları? Bak hep çocuk tutamıyorsun bak. Sana maaşından 150 lira keseceğim. Ama patron yapma. Hayır. Maaşından 150 lira kesildi. Allah Allah. Nerede bu çocuk ya? Bulabilir miyim acaba? Buraya mı saklandı acaba? Şöyle bir dolaşayım bakayım.
Of, bu adamın da nasıl bir ses teli var ya, gülmekten gebereceğim.
Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nereye gitti lan bu? Kutuya mı girdi?
İnşallah beni duymaz.
Aa, o ses nereden geldi? Aa, şuradan geliyor. Lan bücürük. Sen ne yapıyorsun orada? Gel bakayım, yakaladım seni.
Bırak beni.
Ya değil mi? Gülüyor bir de. Sen benim ses tonumda ne var he?
<laughs> Ya, doktor bey
Ne var lan ses tonumda?
sizin ses telleriniz mi bozuk? Of bacağım.
Hayır, yat şuraya. Ameliyatına başlayacağım.
Siz benim bacağımı keseceksiniz.
Hayır, kesme mesme yok. Sadece 2 tane cızbız yapacağım.
O ne be?
Şimdi bak, bacağını hissediyor musun diye şu gözle vuracağım bacağını, tamam mı? Bak şu bacağın değil mi?
Ha, vurma.
Bakayım bir.
<laughs> Aa, vurma.
Acıyor mu? Çok mu acıyor? Az mı?
Acıyor.
Tamam. Figüran. Efendim. Bak ben ameliyata giriyorum, bu çocuğun bacağı feci olmuş. Tamam. Tamam. Allah'ım bu da tamam hastası herif ya. Yatsana.
Tamam ya, ne kızıyor?
Yat yat. Şimdi bak bu teknik herkesi iyileştiriyor. Kar topu ilacı bu.
O ne be?
Hop şöyle sıkalım. Hop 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 hop.
Bu zamanda kar mı var? Aa!
Var var, kar var. Şimdi hemen ameliyatına başlayalım. Doktor, bu çocuğun ameliyatı bitti. Ben gidiyorum. Tamamdır. Başladım.
Hey Arda Bey, lütfen gelin.
Ne oluyor ya?
Gelin buraya.
Ne oluyor?
Ameliyat bitti.
Tamamdır, geliyorum. Hemen bekleyin beni. Hemen geliyorum.
Tamam.
Oğlum. Bin arabaya, hadi gidelim.
Bak bana çıngırak verdi doktor abi.
Oo, çok güzelmiş. Hadi gel evimize gidelim. Artık çok geç oldu.
Tamam baba.